Merhabalar dostlar, çok güzel bir desenle sizinle birlikteyim. Bu desen hem güzel hem hoş bir desen.
Şöyle pembe renginden de ördüm ben. Onu da göstermiş olayım. Böyle şöyle göstereyim. Git bir sıra ördüm, ikinci sıra ve burada buraya gelip durdum ben. Bu desenimiz için böyle kalın bir ip seçtim ve üç buçuk numara tığım. Siz isterseniz dört numarada alabilirsiniz. Bu çalışmamızda beşer tane, beşer beşer çalışacağımız için önce e, isterseniz yani e, beşe katlayacak şekilde e, zincir çekerseniz daha güzel oluyor. Mesela ben şu anda yirmi beş tane zincir çekmeyi düşünüyorum. İsterseniz yirmi, isterseniz e, otuz, otuz beş olacak şekilde de zincir çekebilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Bismillah. İlk düğümümü yaptım ve zincirlerimi çekiyorum. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş olacak şekilde çekmiş oldum ve burada bir tane zincir çekip bittikten sonra yirmi beşten sonra bir tane şuraya sıkı iğne yapıyorum ve bakın sıkı iğne yaptım. Şimdi de dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane zincir çektim. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü deliğe şöyle batırarak sıkı iğne yaptım ve birleştirdim ve aynı sonraki deliğimize de bir tane sıkı iğne yapıyoruz. Toplamda iki tane sıkı iğne yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle oldu. Şimdi tekrar dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç ve dördüncü deliğime batırdım ve sıkı iğne yaptım. Tekrar sonraki deliğe de batırıp sıkı iğnemi yaptım. İki tane sıkı iğne yapmış oldum toplamda. Burada da burada da aynı şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim ve buraya batırıp sıkı iğne yaptım. Ay.
Aldım, bir tane sıkı iğne yaptım. Sonraki deliğe tekrar batırıp bir tane daha sıkı iğne yaptım. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Batırdım. Bir tane sıkı iğne yaptım. Tekrar sonraki deliğe sıkı iğne yaptım. Ve dört tane zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Ve tam buraya zaten denk geliyor sayarsanız bir, iki, üç, dördüncü deliğe batırıyorum. Sıkı iğne yapıyorum. Ve en sona da bir tane sıkı iğne yaparak bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar buradan üst sıraya çıkıyoruz. Bakın yirmi beş, yirmi beş tane zincir çektiğim için benim böyle bir, iki, üç, dört, beş tane deliğim oluşmuş oldu. Çeviriyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki ve üç tane olacak şekilde zincir çektim ve bu kocaman deliğin içine iki tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, böylece iki tane ikili trabzan yapmış oldum. Sonra bir tane zincir çekiyorum ortaya ve tekrar aynı deliğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki. Gördüğünüz üzere bu kocaman deliğin içine iki, dört tane ikili trabzan yaptım ama onların ortasında bir tane zincir oluşmuş oldu. Şimdi buradan zincir çekmeden direkt sonraki deliğe yine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir ve iki. Ortaya bir tane zincir çektim ve tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki olacak şekilde. Bakın arkadaşlar, desenimiz oluşmaya başladı. Sonra buradan zincir çekmeden bakın direkt sonraki deliğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki. Biz sadece nerede zincir yapıyoruz? Bu kocaman deliğin içine dört tane ikili trabzan yaptık. Onların her ikisinin ortasına, yani iki tane yaptıktan sonra bir tane zincir çekip sonra tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Direkt geçiyorum sonraki deliğe.
bir, iki, bir tane zincir çektim ve tekrar bir ve iki olmak üzere toplam dört tane ikili trabzan yapmış oldum. Son deliğimize geldik. Son deliğimize de direkt geçiş yapıyoruz şöyle. İkili trabzan yaptım iki tane. Bir tane ortaya zincir çektim ve tekrar iki tane ikili trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar, böyle oluşmuş oldu. En başta neyimiz vardı bizim? Bu deliğin içinde dört tane ikili trabzan var ama kenar kısmımız vardı değil mi? O zaman buraya da kenar kısmı olacak şekilde bir tane ikili trabzan ama bu şu kenara yapıyoruz, tamam mı? Şu kenara ikili bir tane trabzan yaparak bu sıramızı bitiriyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle kenarlardan tuttum. Şöyle bir desenimiz oluşmuş oldu. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. Bunun için çeviriyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çektim. Bakın arkadaşlar, sonra buraya bir tane sıkı iğne yaptım. Yani sabitledim. Sonra üç tane zincir çekiyorum. bir, iki ve üç olacak şekilde zincir çektim. Ha, burada ne yapıyorduk? Şu dört trabzan var ya ikili olan, onun ortasına bir tane zincir çektik biz. Tam buraya bir tane sıkı iğne yaptım ve birleştirdim. İkinci sıkı iğnemi de aynı deliğe yapıp birleştiriyorum. Toplamda iki tane sıkı iğne yapmış oluyorum. Tam burada olduğu gibi buralarda ikişer tane sıkı iğne yapmıştık. Onun gibi burada da iki tane sıkı iğne yapıyorum. Ve artık burası kenar kısmıydı. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Sonraki deliğe geçiş yapıyoruz buraya. Ve buraya yine iki tane sıkı iğne yapıyoruz. bir ve iki. Tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört ve tekrar buraya iki tane sıkı iğne. bir ve iki, dört zincir. bir, iki, üç, dört ve buraya iki tane sıkı iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir Ve buraya da iki tane sıkı iğne yaptım. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyorum. Kenar kısmını burada da gördüğünüz gibi üç tane çekmiştim. Buraya da bir, iki, üç zincir çekip şu kenara sıkı iğne yaparak sabitledim. Bakın arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi üç tane zincir çekerek üst sıraya geçiş yapıyoruz. Burada iki tane yapmamız gerekiyordu. Unutmuşum birisini. Bakın iki tane sık iğne yaparak bitirmiştik. bir, iki, üç tane zincir çektim. Çevirdim ve üst sıraya geçiş yaptım. Bir üst sıraya geçtikten sonra arkadaşlar burada biz üç tane zincir çekmiştik. Oraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Burası küçük bir delikti. Onun için direkt sonraki deliğe geçiyoruz ve iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Ortasından bir zincir çekip tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırayı da böyle sonuna kadar örmüş oldum. Bakın hep bu sırada olduğu gibi iki tane ikili trabzan, sonra bir zincir, sonra tekrar ikili trabzan yaptım. Sona doğru geldim. Bu kenarlarda hatırladığınız üzere üçer tane zincir çekmiştik. Onun için sadece iki tane ikili trabzan ve burada da iki tane ikili trabzan oldu. En son olarak da şu kenar kısmımızı yapacağız. Buraya da ilk başta olduğu gibi bir tane ikili trabzan yaparak sırayı bitiriyoruz. Böylece bu sıramız da bitmiş oldu. Şimdi bir tane zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz. Böyle zincir çektim. Üst sıraya geçtim. Üst sırada bir tane sık iğne yapıyorum buraya ve dört tane zincir çekerek buraya kadar geliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şu tam ortalığa geldim. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı deliğe ikinci sık iğnemi de yaptım. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra buraya yine tekrar ikili trabzan, yani iki tane e, sık iğne yaptım. Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve buraya sıkı iğne yaptım. Birleştirdim. Tekrar sıkı iğne yaptım. Fark ettiğiniz üzere sık iğneleri hep ikişer tane yapıyoruz. Zaten burada da ikili trabzanlarımız ikişer ikişer olmak üzere dörder tane oluşuyor. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Sıkı iğne yapıyorum.
Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim ve buraya bakın arkadaşlar, tam buraya sıkı iğne yaptım iki tane ve bu sıramız böylelikle tamamlanmış oldu. Şimdi tekrar üst kısma üç tane zincir çekerek çıkıp devam ettiriyoruz. Bu işlem hep böyle devam edecek arkadaşlar. Bu sıraya çıkarken bu ipleri çekerken, yani zincirleri hep bir tane zincir çekerek üste çıkıyoruz. Bu ikili trabzanları yaparken de üç tane zincir çekerek üste çıkıyoruz. Buraya kadar örmüş oldum arkadaşlar. Siz isterseniz istediğiniz, yani ne örüyorsanız ona göre devam ettirebilirsiniz. Umarım anlaşılır oldu diye düşünüyorum. Çok kolay ve çok da hoş bir desen. Şöyle pembe renginden de ördüm ben. Onu da göstermiş olayım. Böyle şöyle göstereyim.
Toplamda üç sıra gibi gözükse de bu bizim altıncı sıramız. Gidip dönüşlerle birlikte. Bakın pembe rengi de çok güzel oldu. Umarım anlaşılır oldu. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Sizin için yine baştan anlatabilirim inşallah. Görüşmek üzere.